Evet patron, gördüğün gibi adamın evine geldik.
Demek evi burası ha? Tamam o zaman. Hazır mısın evlat?
Hazırım patron.
Tamam o halde. Hadi arabadan inelim.
Ne oluyor lan, burayı kim kırdı?
Hadi bakalım evlat, aç şurayı.
Tamamdır patron, hemen açıyorum. Buyurunuz efendim, giriniz.
Tamamdır, hadi bakalım. He, iyi, burada adam. Hadi şimdi bu adamı götürüyoruz, arabayı yüklüyoruz.
Tamamdır patron, hadi bakalım yükleyelim. Hadi bakalım patron, geri geri geliyorum. Arabayı yükledik ve bunu çöle götürme zamanı geldi.
Aynen öyle, hadi bakalım. Bas gaza, gidiyoruz çöle. Hadi bakalım oğlum. Atalım şimdi bunu buraya.
Tamamdır patron, buraya bırakalım. Buradan asla ve asla kurtulamaz.
Aç bakalım şu kapıyı.
Ne oluyor lan? He? Neredeyim ben? Neredeyim lan ben? Aa, siz kimsiniz? Ne oluyor burada?
Arabadan in hemen. Aynen öyle, patronu duydun.
Tamam tamam sakin olun. Silahınız var anlaşılan. Tamam, iniyorum arabadan. Tamam. Ee, beni niye bu çöle getirdiniz? Bu çölde neler oluyor?
Hadi şimdi uzaklaşma vakti evlat. Git canını kurtar. Yoksa ben kafana sıkacağım.
Patronu duydun.
Tamam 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 fakat ben burada yaşayamam ki. Nasıl yaşayayım ben bu çölde tek başıma?
Bizi ilgilendirmiyor. on, dokuz.
Tamam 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 gidiyorum gidiyorum. Allah kahretsin. Nereye düştüm ya ben böyle? Nereye düştüm? Of ya, ben şimdi bu çölde ne yapacağım arkadaşlar? Gördüğünüz gibi acayip bir çöle denk geldik. Beni buraya bıraktılar. Onlar kimdi hiçbir fikrim yok. Allah'tan üzerimde çantam var. Çantanın içinde neler varmış bir bakalım şöyle. Evet, burada kazma kürek var. üç tane elma, iki tane su. O bir tane çadır, bir tane ekmek. Güzel lan. iki tane suyumuz var. Oo, burası acayip sıcak DeadPies serisi. Neyse şunu sırtıma takayım en iyisi ben. Biraz yürümeye devam edeyim. Belki buralarda bir su bulurum. Yani su bulmam gerekiyor. Hayatta kalma... Lan ne oluyor lan? O, orada birim var. Ha, o kim? O kim lan? Lan sen kimsin? Buraya bak.
Lan birader sen misin?
Aa fakir. Ne arıyorsun lan sen burada?
Ulan birisi beni buraya kaçırdı bıraktı. Seni de mi öyle yaptılar? Vay canına birader, şansa bak.
Ha harbiden kardeşim şansa bak ya. Vay canına, fakir de buraya bırakmışlar.
Nasıl hayatta kalacağız da burada birader?
Ne bileyim ben kardeşim, ne bileyim, şu dağlara doğru gidelim ya, yürü hadi beni takip et.
Birader üstünde su var mı? Dayanacak gücüm kalmadı. Ölmek istiyorum birader. Susuzluktan gebereceğim lan.
Kardeşim üstümde iki tane su var.
Fakat hani yani bunları içmek istediğimden emin değilim. Çünkü güneş tepemizde ve aşırı derecede susuyorum kardeşim.
Birader ben de ben burada ama var ya çok susadım birader. Ver bir tanesini içeyim, ne olacak oğlum ya?
Öyle mi dersin fakir? İyi al bir tanesini iç ama hepsini bitirmemeye çalış. Ulan fakir hepsini bitirme dedim sana. Ne yaptın sen? Hepsini içtin mi?
Yapacak bir şey yok birader, geberecektim yoksa ya, daha mı iyiydi?
<laughs> Of kardeşim of ya of. Ben de susuyorum yavaştan. Neyse hadi yürü gidelim.
Hadi birader gidelim.
Neyse arkadaşlar şunu sırtımıza takalım ve yavaştan yürümeye başlayalım. Gördüğünüz gibi DeadPies ailesi şu anda acayip bir çöldeyiz ve burada kaktüsler falan var. Bu kaktüslerin renginden arkadaşlar belki bir şeyler yapabiliriz. Ee, şu kaktüsleri o yüzden bir kıralım arkadaşlar şöyle. Tamamdır, şunları şöyle alalım bakalım. Elimizle kırsak daha iyi sanki. Tamamdır arkadaşlar. Altı kaktüs. Bunların suyunu sıkarak arkadaşlar suyunu içebiliriz vesaire vesaire bir şeyler yapabiliriz bence.
Birader bizim bence bir ilk önce ev yapmamız lazım. Deli yani bir kafamızı bir yere sokmamız lazım birader, bu böyle olmaz.
Evet birader farkındayım ama kaktüslerden başka bir şey yok. Yani kumun altına ev mi yapalım, onu mu istiyorsun?
O imkansız birader.
Evet fakir, o imkansız ama belki kumları cama çevirerek camdan bir ev yapabiliriz. Nasıl fikir? Güzel fikir, tamamdır. Birazcık daha kaktüs toplayalım şöyle. Tamamdır, yirmi otuz tane topladıktan hemen sonra arkadaşlar. Hatta yirmi beş tane toplayalım yeter arkadaşlar. Tamamdır, yirmi üç, gördüğünüz gibi yirmi beş. Tamamdır, bu kaktüsler bize yeter. Şu şuranın tepesine çıkalım. Belki daha da çok görüş alanımız olur. En azından belki bir su mu buluruz.
Birader şuradaki taşları toplayalım hadi.
Doğru diyorsun kardeşim. Bu taşları toplayalım. Bu taşlardan anca ev yapabiliriz yani. Evet DeadPies ailesi. Gördüğünüz gibi taşları topluyoruz. Tamamdır. Şuradan şöyle çıkalım. Tamamdır. Bunu şöyle koy. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şuradan da birazcık taş toplayalım ve kendimize bir tane ev yapmamız lazım DeadPies ailesi. Vallahi burada hayatta kalmak çok zor arkadaşlar. Yani burada hayatta kalmaya çalışmaktayız yani. Gördüğünüz gibi sizler de beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Daha fazla bu tarz maceralar istiyorsa videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kaçırıldık, buraya geldik. Vallahi videoyu beğenmezseniz küserim. Evet DeadPies ailesi elli tane toplamayı başardık. Fazla da toplamak istiyorum, istemiyorum arkadaşlar. altmış dört tane şimdilik bize yeterli olacaktır. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi kazmamızın canı bitiyor. Neyse fakir gel kardeşim, altmış dört tane toplayalım ve yeterli. Tamamdır, gel benimle.
Geliyorum lan, görmüyor musun? Allah Allah. Bayılacağım birader.
He, bayılacaksın kardeşim, ben de bayılacağım. Ne öreyim? Ne yapayım yani? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, şuradan şöyle tepeye doğru çıktık. Evet ulan bu ne ya? Her taraf çöl. Ben burada nasıl hayatta kalayım? DeadPies ailesi. Şuranın büyüklüğüne bakın. Her taraf ama her taraf çöl. Olamaz ya. Neyse bulutların da tepesine geldik. Neyse arkadaşlar. Vallahi susuzluğumuz artacak gibi daha ama fazla susamadım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sağ aşağıda göreceğiniz gibi. Aha lan fakir. Ağaçlar var. Su var. İleride bir cennet var.
Aa harbiden lan. Hadi birader yürü gidelim yürü.
Kardeşim oradaki vallahi ağaçlardan da biraz toplarız, iyi olur arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Aa lan.
Ne oluyor? Ha, sen kimsin? Sen kimsin? Fakir. Allah, olamaz. Olamaz kardeşim. Allah, tamam işini bitirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elmas çıktı altı tane.
Ulan birader ödüm patladı, mumya lan bu.
Evet kardeşim, görebiliyorum mumya. Bir dakika. Şurada da var mumya. Hop şöyle. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şöyle kafasına vurduk muydu? Tamamdır arkadaşlar. Bunu da işini bitirdik. on iki tane elmas çıktı bundan. Vay be. Neyse şöyle atalım arkadaşlar. Yürü gidelim fakir, yürü.
Tamamdır, geliyorum.
Of arkadaşlar of. Susadım valla. Şuradan birazcık su istemiyor olacak şöyle. Tamamdır, çok iyi geldi kardeşim. Hadi yürü gidelim. Zaten kocaman bir su bulduk.
Harbiden lan birader ne güzel.
Hadi bakalım arkadaşlar, buraya da bir tane ev yaparız, on numara olur canım, ama çok azaldı deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi vay canına, cennet gibi bir yer bulduk adeta, şuraya bakın. Şimdi bu canımızı doldurmamız lazım. Şöyle aşağı doğru gidelim bakalım. Evet, balıklar falan da var, güzel, tamamdır. Tam bana göre bir yer, tamamdır. Şu sulardan biraz içeyim. Oh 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 oh. Arkadaşlar oh be. Oh fakir var ya, mükemmel kardeşim. Biraz da şöyle.
Vay yüzüyorum ulan yüzüyorum. En çok sevdiğim şey bu oldu birader ya. Ne güzelmiş su ya. Suyun gözünü seveyim birader.
Öyle kardeşim öyle. Suyun gerçekten gözünü seveyim. Birazcık da elma yiyeyim deadpies ailesi. Şöyle. Öyle. Nom, nom, nom. Arkadaşlar tamamdır. Canımız gördüğünüz gibi fullenmeye başladı. Güzel. İyi bakalım. Şimdi buraya bir tane kendimize ev yaparsak on numara beş yıldız olur. Şimdi arkadaşlar baltayı alalım hemen. Şuradan şöyle. Aa, baltamız yok. Çadırımız var. Güzel. Eyvah. O neydi lan? Fakir. Deniz şeyi var burada kardeşim. Deniz bir şey işte. Bu muhafız mı? Ne? Şövalye mi?
Ne diyorsun lan?
Kardeşim neyse, yok bir şey ya. İnşallah başımıza bir iş gelmez arkadaşlar. Bir gelecek gibi geldi başımıza bir iş. Buraya çadırı kuralım. Tamamdır. Şunu şöyle alalım. Aha, yavaşlık verdi bana. Hiçbir şey kazamıyorum. Olamaz. Olamaz, bir şeyler oluyor. Bir sesler geliyor. deadpies ailesi, bu suda hiç hayra alamet şeyler yok bence. Bir suyun içine bakayım şöyle. Evet, bakıyorum arkadaşlar. Oha. Aha, deniz şeyi var. Bir dakika bir dakika. Burada şey var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Deniz şeyi var. Aa bakın bakın, orada deniz muhafızları falan var. Neyse. Şuradan şöyle bir çıkalım. Arkadaşlar orası tehlikeli fakir, dikkat et.
Tamam be, ne korkak çıktım birader.
He, birazdan korkağı gösterirler sana, git de. Neyse şuraya bir tane ev yapalım, bir de küçük bir kulübe gibi arkadaşlar, şöyle kendimize. Tamamdır, evet. deadpies ailesi, vallahi sizler de videoyu beğenip ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu zorluklara rağmen sizlere video çekiyoruz. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu tarz videolar çok gelecek arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamdır. Allah, şu kırılmıyor. Neyse orası öyle kaldı. Şu üstü de kapattık mıydı? Şöyle hop hop hop, tamamdır. Evet arkadaşlar, bir tane de buraya lazım. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu da şöyle kıralım ve şunu şöyle koyduk. Tamam güzel, şunu da kıralım. Tamamdır. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ufak bir kulübe tarzında bir şey yaptık ve bize kardeşim ne lazım? Yatak lazım.
Aynen öyle.
Neyse kardeşim şöyle gidelim bakalım. Yataktan önce ben biraz daha su almak istiyorum. Aşırı susadım.
Ve aşağıdan sesler geliyor abi. Aşağı girmek isterim ama arkadaşlar çok tehlikeli duruyor. Bakın gördüğünüz gibi aşağıda bakın, bak bak bak. Bak orada bir tane deniz. O balık lan, balık geliyor, bana doğru geliyor. Ha, hayır hayır hayır, istemiyorum istemiyorum istemiyorum, hayır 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 hayır. Allah, olamaz, lanetlendik arkadaşlar. Vallahi lanetlendik. Vallahi lanetlendik arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Aman abi fakir yok kardeşim, sakın girme.
Tamam be tamam.
Neyse arkadaşlar, şimdi yukarı doğru çıkalım ve buradan bir şekilde bu e, ıssız çölden arkadaşlar kaçmamız lazım bizim. Nasıl kaçacağımızı çok iyi biliyorum.
Ben de biliyorum, ben de biliyorum, ben de söyleyeyim hemen, su kardeşim bizim köye gidiyor olmalı değil mi?
Evet kardeşim, burada bir akarsu var ve bu akarsu büyük ihtimal arkadaşlar bizim köyümüze gidiyor. Çünkü bizim köye çölden su geliyor. Çölde burası olduğuna göre buradan akarsuyu takip ederek çöle gidebiliriz. Neyse arkadaşlar, o zaman artık videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Şu anda arkadaşlar sağda solda iki tane video var, tıklayın.
Hadi bakalım tıkla tıkla tıkla. Sağda solda çıkan iki tane videoya tıklayın arkadaşlar, bay bay.
Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi bakalım arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz bakalım. Sağlıcakla kalın. Hadi bakalım. Bay bay.